Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin inşallah. Hanımlar bugün sizlere bere ve boyunluk ikisi birlikte örülen bir boyunluk ve bere anlatacağım inşallah. Bakın hanımlar, şöyle ön hazırlığını yaptım ben. Evet, şöyle önce ipimi göstereyim hanımlar. Şöyle Nako süper ince ip kullandım hanımlar. Ben bunu kullandım. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz hanımlar. Bu biraz daha böyle ince. Ben ince olsun istedim. Fazla kalın sevmiyorum. Bunun içine hanımlar 3 numara tığ kullandım. Benim elim biraz sıkı olduğu için hani bol düşsün, geniş düşsün diye 3 numara tığ kullandım. Eğer ipiniz ince ise siz 2,5 numarada kullanabilirsiniz. Eğer eliniz sıkıysa benim gibi 3 numarada kullanabilirsiniz. Şimdi hanımlar boyun kısmının lastik bölümünü ben yaptım, hazırladım şöyle. Şimdi buna nasıl başlayacağız onu göstereyim önce hanımlar. Elimde model yok hanımlar. Birlikte öreceğiz Allah kısmet ederse. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi hanımlar şöyle bir miktar zincir çektim. Siz pardon hanımlar. Bunun için 100 tane zincir çektim hanımlar. 100 zincir çektim. 100 zincirden sonra zinciri birleştirip ikili trabzan yapıp üzerine lastik modelini kurdum. Bakın tığ işi lastik modeli kurdum. Şimdi bunu şöyle küçük bir zincirle göstereceğim hanımlar. Video çok uzun olmasın diye ben önden boyun kısmını örmüştüm. Şöyle küçük bir zincir çekiniz hanımlar. Pardon, siz yapacağınız boyunluğa göre 100 zincir çekeceksiniz. Ben şimdi yaptığım modeli anlatabilmem için, başlangıcını gösterebilmem için küçük bir zincir çektim. Zincirimizi ilk ilmekten şöyle birleştirelim. Kaydırma yöntemiyle 1, 2, 3 zincir çekip her bir zincire bir tane ikili trabzan olarak bütün zinciri bir sıra ikili trabzan yapacağız hanımlar. Her bir zincire bakın ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine ipimizi aldık, zincire batırdık tığımızı. 1, 2 defa çıktık. Üzerine ipimizi aldık, zincire taktık. 1, 2 defa çıktık. Bakın şöyle. Bunu hanımlar tekrar söylüyorum. 100 zincir çekeceksiniz. Ben 100 tane çektim. Hani daha geniş istiyorsanız zinciri fazla da tutabilirsiniz hanımlar. Bu benim yeğenime örüyorum. Yeğenim için iyi oldu. Hani kaç yaş derseniz 15-16 yaş ama bayağı bir gelişikli yani. Hemen hemen nereden baksan bayağı bir gelişikli kızımız 18 gibi duruyor.
Her bir zincire bir tane ikili trabzan yaparak hanımlar bütün zincirin etrafını örüp gelelim. Evet hanımlar, zincirin her birine birer tane ikili trabzan yaparak geldik. Bakın tam sona geldik. Şu ilk zincirin, ilk trabzanın tepesinden şöyle bir tane kaydırmayla bağladık. 1 2 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Hemen ilk ilmeğin bakın şöyle belinden girdik, tığımızı aldık. 1 2 ikili trabzan yaptık. Üzerine ipimizi aldık. Hemen yanındaki ikinci ilmeğin bakın arkadan tığımızı geçiriyoruz. Şöyle belinden arkaya doğru tekrardan ikili trabzan yaptık. Üzerine ipimizi aldık. Hemen yanındaki ilmeğin ön taraftan bakın tığımızı geçirdik. İkili trabzan, üzerine ipimizi aldık. Yanındaki ilmeğin tığımızı arkadan geçirdik. Tekrar önden arkaya doğru geçirdik. İkili trabzanımızı yaptık. Yani bir ters bir düz olarak lastik öreceğiz hanımlar. Tekrar söylüyorum hanımlar, ben bunu şimdi böyle küçük bir miktar başladım. Siz boyunluğunuz için 100 zincir çekeceksiniz. Üzerine trabzan geleceksiniz ve lastik bölümüne başlayacaksınız. Şimdi tekrar önden bir tane ikili trabzan, arkadan bakın yandaki ilmeğin hemen arkadan tığımı geçirdim. İlmeğin üzerinden arkaya doğru geçirdim ve ikili trabzan yaptım. Bilenler bilir hanımlar, bilmeyenler için ayrıntılı göstereyim dedim. Bu şekil ikili trabzanları yapıyoruz. Lastik bölümümüzü bir ters bir düz olarak lastik örüyoruz hanımlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Öndeki ilmeğimizin belinden girdik, tığımızı aldık. İkili trabzan yaptık. Üzerine ip aldık. Yanındaki ilmeğin arkadan tığı geçirdik. Tekrar üzerinden arkaya doğru geçirdik. İkili trabzan yaptık. Evet hanımlar, bu şekilde lastiğimizi örelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Bakın hanımlar, şu 3 zincir çekmiştik yani başlarken. Bu 3 zincire değil de bakın tam direk yaptığımız şu direğin tepesinden kaydırmayla bağladık. Tekrar 1 2 3 zincir çektik. Aynı direğin hemen beline bakın tığımızı geçirdik. Bir tane düzümüzü yaptık. Üzerine ip aldık. Hemen yanındaki arkadan tığı geçirdik.
Bir tane tersimizi yaptık. Tekrar öndeki ilmeğimizdeyiz. Bir düzümüzü yaptık. Şimdi arkadan geçiriyoruz tığımızı. Bir tersimizi yaptık. Tekrar bir tane önden düz ilmek, arkadan ters ilmek. Böyle hanımlar bakın. Bir ters, bir düz olarak tekrar tamamlayacağız. Şimdi hanımlar bunu uzatmanın bir anlamı yok. Başlangıcı göstereyim diye yaptım öyle. Tekrar burada gösteriyorum hanımlar. Bakın 100 ilmek çektim. Yani 100 zincir çektim. Bir sıra trabzan ördüm. Bir ters bir düz olarak bu kadar yaptım hanımlar. Şöyle elimle ölçüyorum bakın. Tam şöyle elimle bir karış boyu, bir karış eni geliyor hanımlar. Siz istediğiniz genişlikte, uzunlukta yapabilirsiniz. Eğer daha geniş olsun istiyorsanız 100 ilmekten zinciri fazla çekersiniz. Daha uzun istiyorsanız biraz daha uzun tutarsınız hanımlar. Uzun örersiniz. Benim için bu kadar yeterli geldi. Zaten şöyle lastik olduğu için bakın açılıyor da. Şimdi hanımlar sıramızı tamamladıktan sonra bakın şurada hani başlangıç noktamız var ya, sıra başlangıcımız. Bu sıra başlangıcımız tam boynumuzun arkasına gelecek şekilde şöyle ikiye katlayalım. İsterseniz sayarak yapın. Bakın ben sayarak yaptım. 100 tane çektiğim için 25 tane bu kenarda, 25 tane bu kenarda, 50 aradaki tabii şey düzleri saydım sadece. Şu düzleri sayarak 25, aradakiler de var 50. 50 kenar bir kenarda, 50 ilmek bir kenarda, 100. Şimdi tam şurası orta oluyor hanımlar. Bakın tam şurası orta. Tam bu ortanın şöyle ipimi alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zincirimize bir tutturalım. Bir tane çekelim. Evet. Tam şimdi bu ayarladıktan sonra ortanın bakın tam ortanın şu ters olan ilmeğin tepesinden bir tane sık iğne ile tutturdum. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen yanındaki bakın sırayı takip edeceğiz. Yanındakinden bir tane, pardon, aynı yere zincir çektik ya, aynı yere bir tane çakma trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Hemen yanındakine bir çakma trabzan. Üzerine ip aldım. Hemen yanındakine çakma trabzan. Üzerine ip aldım. Yanındakine çakma trabzan. Yani bu sırayı çakma trabzan öreceğiz hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Zaten belli ediyor kendini. 1 2 1 2 sırayı takip ederek her birine bir tane çakma trabzan yaparak Boyunluğun etrafını öreceğiz. Başlangıç noktamıza gelene kadar. Bakın üzerine ip aldım. Çakma trabzan yaptım. Sırayı takip ediyorum hanımlar. Her birinin tepesine bir tane batarak çakma trabzan yapıyoruz. Şöyle yine göstereyim, üzerine ip aldım. Bakın sıradaki şu boşluğa battım. Trabzan üzerine ip aldım. Hemen yanındaki trabzan üzerine ip aldım. Çakma trabzan olarak bu şekil hanımlar. Başlangıç noktamıza kadar geleceğiz. Bakın çakma trabzan olarak başlangıç noktamıza kadar gelelim hanımlar. Evet canlarım, sıra sonuna geldik. Bakın şurada başlamıştık. Şuraya geldik. Şurada ortada bakın bir düz, bir ters, bir düz. Yani 1, 2, 3 tane ilmek kala 1, 2, 3 zincir çekip dönüyoruz. Döndük. Üzerine ipimizi aldık. Bakın hanımlar, normalde şuraya batmamız gerekiyor. Ama buraya batmayacağız. Tam zincirin dibine batacağız. Neden derseniz çünkü her sıra bir tane artıracağız. Bakın bir tane artırmış oldum. Üzerine ip aldım. Şimdi hemen yanındakine çakma trabzanımı yaptım. Üzerine ip aldım. Arka dallardan batıyoruz hanımlar. Üzerine ip aldım. Bakın. Normalde şöyle batmamız gerekirken biz şöyle batıyoruz. Arka dallara. Arka daldan aldım. Trabzanımı ördüm. Üzerine ip aldım. Arka daldan aldım. Trabzanımı ördüm. Arka dallara batarak her birinden bir tane ikili trabzan yapıyoruz hanımlar. Aslında modelimiz hanımlar çok basit, çok da güzel bir model. Bu dediğim gibi boyun kısmı lastikten oluşuyor. Şapka kısmı çakma trabzandan oluşuyor. Şöyle arka dallardan alarak çakma trabzan yapıyoruz. Sıramıza devam ediyoruz. Tekrardan hanımlar sıra sonuna kadar arka dallara batarak çakma trabzanımızı yapıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hanımlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğen tuşuna basarsanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz hanımlar. Bizim için beğeni ve yorumlar çok önemli hanımlar.
Bir emoji, çiçek, böcek yorumlara bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu şekil hanımlar, arka dallara batarak çakma trabzanlarımızı sıra sonuna kadar yapalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar arka dallara batarak çakma trabzanlarımızı ördük geldik. Burada bir tane hani artırma yapmıştık ya başlangıçta. Şimdi tekrardan 1 2 3 zincirimizi çekip dönüyoruz. Şimdi burada da tekrar artırmamızı bakın zincirin dibine batıyorum. Artırmamızı yaptık. Hemen sırayı takip ederek tekrar arka dallara batarak çakma trabzanlarımıza devam ediyoruz. Bakın geldik buraya kadar, döndük, zincirimizi çektik, artırmamızı yaptık. Tekrar buraya kadar geleceğiz. Gelirken artırma yapmıyoruz. 3 zincir çekip dönüp dönüşte artırmamızı yapıyoruz hanımlar. Çakma trabzan olarak arka dallara batarak yine tekrar sıramıza devam ediyoruz hanımlar. Bu şekilde zaten hanımlar başka anlatacak bir şey yok. Bu şekil kaç sıra öreceğiz? 16 sıra artırma işlemi yapacağız hanımlar. Şöyle birkaç tane daha öreyim, size göstereceğim hanımlar. Boğazımda da bir şey var hanımlar, kuruluk var. Sesim böyle çatallı çatallı, kusura bakmayın. İnşallah hasta olmam. Evet, bakın şöyle göstereyim hanımlar. Tekrardan arka dallara batarak sıramıza devam ediyoruz. Tekrardan sıra sonuna kadar gidelim, gelelim. Evet hanımlar, bakın yine sıra sonuna geldik. 1 2 3 zincir çekip dönüyoruz. Üzerine ipimizi aldık. Bakın tam zincirin dibine batıp artırmamızı yapıyoruz hanımlar. Bakın şuna batmamız gerekirken buna batmıyoruz. Zincirin dibine batıyoruz. Artırmamızı yaptık. Tekrardan devam ediyoruz. Çakma trabzanlarımızı örüyoruz hanımlar.
Pardon, arka dallara batıyorduk ben. Arka dallardan çakma trabzanlarımızı örerek devam ediyoruz hanımlar. Model böyle, farklı bir şey yok. Arka dallara batarak çakma trabzan yapıyoruz. Kenar kısma geldiğimizde birer tane artırmamızı yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Bakın burası, şurası bizim boynumuza gelecek. Boynumuza gelecek yer, boğazımızın boyun kısmı. Böyle hanımlar. Başa geliyoruz, zincir çekiyoruz, dönüyoruz, bir tane artırma yapıyoruz. Geliyoruz tekrar buraya kadar, buradan 3 zincir çekiyoruz. Bir tane artırmamızı yapıyoruz, tekrar dönüyoruz. Böyle 16 sıra yapacağız hanımlar. Bakın şimdi kaç sıramız olmuş? 1, 2, 3, şu an 4. sıradayız. Tek tek her sırayı bir tane sayarak 16 sıra artırmamızı yapıp gelelim hanımlar. Evet arkadaşlar, 16 sıra artırmamızı yapıp gelelim demiştik. Hani şuradan kenarlardan birer tane artırma yapıyorduk. Her iki taraftan da. 16 sıra hanımlar az geldi. Ben 19 sıra artırma yaptım. Hanımlar şöyle sayıyoruz. Bakın sıraları tek tek sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 böyle sayarak 19 sıra yaptım. Hanımlar şurada küçük bir şey yapacağım. Bir şey söyleyeceğim hanımlar. Şu ilk sırada hani şu lastik bittikten sonra ilk sıra çakma trabzanlarımızı yapmıştık ya şu. Bakın şöyle yakından göstereyim. İlk sıra çakma trabzanlarımızı yapmıştık. Her bir ilmeğin tepesinde birer tane batalım demiştim. Videonun başından izlerseniz. Hanımlar unutmuşum. 6 tane 6 trabzan yapıyorum. 7. trabzana 2 defa batıyorum. Tekrar 6 trabzan yapıyorum. 7. trabzana 2 defa batıyorum. Yani böylelikle ilk sırada artırmış oluyoruz. Birkaç tane artırmamız oluyor hanımlar. Ben bunu unuttum söylemeyi. Sonradan fark ettim hanımlar. Hatta bayağı bir örmüştüm. Söktüm. Tekrar yaptım. Tekrar yaparken anlatayım diye düşündüm ama evde değildim hanımlar. Misafirlikteydim. Orada anlatma gibi bir fırsatım olmadı. Onun için bunu size söyleyeyim dedim hanımlar. Yanlışlık olmasın. Siz de ördüğünüz zaman lastiği, yani kısacası lastiği bitirdikten sonra, boyunluğun şu lastik bölümünü bitirdikten sonra ilk yapacağımız sırada trabzanlarda 6 tane örüyoruz. 7.ye çift batıyoruz. 6 tane trabzanlarımızı örüyoruz. 7.ye çift batıyoruz. Artırmalarımızı yapıyoruz. Onları yaptıktan sonra kenarlardan zaten onu videoda da söylemiştim. Her sıra birer ilmek artırıyoruz. Toplamda 16 sıra demiştim ama ben 19 sıra yaptım hanımlar. Yeğenimin kafasına ölçtüm. Baktım küçük geliyor. 19 sıra yaptım. Şimdi hanımlar 19 sıra artırmamızı yaptıktan sonra 14 sırada hiç artırmadan öreceğiz hanımlar. Bakın 1 2 3 zincir çektim, döndüm. Artık artırma yok. Bakın şöyle göstereyim hanımlar. Hemen şuna değil de şuna batıyoruz. Artık artırmamız yok hanımlar. 14 sıra kenarlar düz gelecek şekilde çakma trabzanlarımızı öreceğiz hanımlar. Aynı şekilde devam edeceğiz hanımlar. Şöyle çakma trabzanlarımızı her bir ilmeğimizin, bakın zaten yine arkadan arka dallara batıyoruz. Videonun başında da söylemiştim hanımlar. Modelimiz arka dallara alarak devam ediyor. Çakma trabzan olarak üzerine aldık. Arka dala battık. Çakma trabzanımızı yaptık. Üzerine aldık. Arka dala battık. Çakma trabzanımızı yaptık. Bu şekil hanımlar 14 sıra. 14 sıra artık artırma yapmadan 14 sıra örüp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, boyunluklu beremizi bitirdik. Bakın hanımlar, lastik bölümümüz, şurası artırma bölümümüzü yaptık. Artırmadan sonra hiç artık artırma yok. Kenarlar düz çıkacak bir şekilde tamamladık hanımlar. Eğer size buraya 14 sıra yapalım demiştim hanımlar. Küçük gelirse 1-2 sıra daha fazla yapabilirsiniz. Ben 1-2 sıra daha fazla yaptım. Daha geniş, daha güzel dursun istedi yeğenim. Ve böylelikle beremizi, boyunluklu beremizi bitirmiş olduk. Bakın şöyle hanımlar, açayım şöyle. Kameraya sığdıramıyorum hanımlar o bakımdan. Şimdi hanımlar, beremizin burası bizim düz yüzü, şurası ters. Şöyle terse çevirip şu orta bölümü, yani tepeyi dikeceğiz. Şöyle ikiye katladık. Ters yüzden tepe bölümünü uçtan başlayıp tepe noktasına kadar dikim işlemi yapacağız hanımlar. Ben ipimi iğneme geçirdim hanımlar. Şöyle uçtan başlıyoruz. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz hanımlar. Ben şöyle dikiyorum. Göstereyim istedim. Çok güzel duruyor. Bakın hanımlar. Şöyle kamerayı yaklaştırabilirsem. İç dallardan hanımlar. Bakın şuradaki iç daldan batıyorum. Pardon, dış daldan battım. Dışarıdaki, buradaki dış dalda da batıp karşı yöne geçtim. Tekrar buradaki dış daldan aldım. Karşıdaki dış daldan Karşı yöne geçtim. Ben bu şekilde dikiyorum. Siz istediğiniz şekilde dikebilirsiniz hanımlar. Tekrardan bakın hemen sırayı takip ediyoruz. Yandaki ilmekten aldım. Karşı yöndeki ilmekten aldım. Ve iğnemi çektim. Tekrar buradan bir tane, karşı yönden bir tane alarak dikimimize devam ediyoruz hanımlar. Bu şekil beremizin tepe bölümünü dikeceğiz hanımlar. Bakın şöyle içten göstereyim hanımlar. Bakın öyle olunca dikim çok güzel duruyor. Şimdi hanımlar bu şekil buradan başladık. Şu bitiş noktasına kadar, şu tepe noktasına kadar bütün ilmeklerimizden teker teker sırayla alarak dikimimizi yapalım. Dediğim gibi hanımlar ben böyle diktim. Siz istediğiniz gibi dikebilirsiniz. Tepeye kadar dikip gelelim hanımlar. Evet hanımlar bakın buradan başladık. Buraya kadar geldik. Tepe noktamıza kadar. Burası bizim kapşonumuzun tepe noktası hanımlar. Burayı şimdi böyle dümdüz dikersek bura böyle sivri duracak. Ben bunun böyle sivri durmasını istemiyorum. Onun için hanımlar şöyle küçücük bir miktar kaldık. Bakın şu kadarcık kala şöyle iğnemizle tel alalım. Tel alıp büzüştüreceğiz hanımlar. Şöyle iki tane daha kalmış. Evet. Şöyle bakın tel aldık. Şöyle burayı şöyle biraz büzüştüreceğiz hanımlar. Tepemiz sivri olmasın. İsterseniz siz eğer sivri istiyorsanız dümdüz de dikebilirsiniz. Ama ben sivri durmasını istemediğim için şöyle küçük bir miktara tel alarak hanımlar büzüştürme işlemi yaptım. Şimdi burayı şöyle bir sıkılayalım. Çözülme falan olmasın. Böylelikle şapkamızı da bitirmiş oluyoruz hanımlar. Evet, şöyle bir ilmek düğüm atalım. İpim iyice düğümlendi. Neyse onu ben ayarlarım hanımlar. Vakit kaybı olmasın.
Şöyle keseyim. Şimdi hanımlar şöyle çevirelim bakın. Evet. Tepe noktamız burası. Şöyle oval durdu. Dümdüz sivri durmadı. Böylelikle şapkamızı bitirdik hanımlar. Şapkamızı ne yapıyoruz? Şöyle şuradan şöyle katlayacağız geriye doğru. Şu şekil. Evet hanımlar, şu an bir tane manken kafası olsa çok iyi olacaktı ama maalesef manken kafamız yok. Bakın hanımlar, evet şapkamız bu şekil. Bakın burası şapkamız, burası boyunluğumuz. Gerçekten harika oldu hanımlar. Keşke şöyle bir manken kafası olsaydı, takıp da gösterebilseydim, daha güzel olacaktı. Burayı hanımlar şöyle ister düz tutarsanız boğazına takarken, isterseniz şöyle içe katlayıp da takabilirsiniz hanımlar. Böyle burası boğazınıza geliyor. Burnunuza atkı olarak da kapatabiliyorsunuz hanımlar. Şu şekil yani. Evet, şu şekil. Evet hanımlar, şapkamız gerçekten harika oldu. Dediğim gibi keşke bir tane manken kafası olsaydı da takarak gösterebilseydim ama öyle bir imkanım şu an yok. Evet hanımlar, böylelikle şapkamız, boyunluklu beremiz bitmiş oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.